Evet, merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz abi. Bugünkü videoda düşmandan damage yemeyi ayarlayacağız. Şu an bir düşmanımız var. Ve bize koşuyor, bize vuruyor ama bizde bir değişim olmuyor. Bunu ayarlayacağız. Oldukça kolay bir şekilde şu an aklımda canlanıyor. Ayarlayabileceğimizi ben düşünüyorum. Bakalım. Peki. İlk olarak bir scriptimi açarak işe girmek istiyorum. Bugün herhangi bir hazırlık yapmadım. Diğer videolarda biraz hazırlıklı geliyordum. Bugün öyle bir şey yapmadım. Bu video uzun olabilir yani, bilmiyorum. Direkt video sonundan kod alıp gidebilirsiniz. İlk olarak düşman scriptine döneceğim. Düşman scriptinde ben bir adet bool açmak istiyorum buraya. Public bool is hitting adı altında bir adet bool açıyorum. Bunu aynı yukarıda yaptığım gibi Hide in Inspector diyorum çünkü bunun inspector panelinde gözükmesini istemiyorum yani. Niye isteyeyim? Mavi düşmana geldiğimde eğer atağım çalışıyorsa aynı şekilde is hitting'in de true olmasını istiyorum. Kusura bakmayın ses için. Is hitting'in true olmasını istiyorum. Mevcut atak hızım, yani atak yapabilirim false, tekrar true'ya döndüğünde ise bunu burada yapmayalım. Şurada yapalım. Daha doğru olacak. Hı, burası güzel. Burası evet. Pardon, tamam. Şimdi eğer atak yapabilirim false'sa henüz yeni atak yapmış olmam gerekiyor. Bu yüzden burada is hitting'im true olacak. Ama eğer atak yapabilirim pozisyondaysam is hitting'im burada false olacak. Çünkü yani vurmuyor şu an, atak yapabilir. Yakın bir sürede vurmadı. Bu yüzden false. Peki. Şimdi player script'ime geri dönmek istiyorum. Oyuncuma dönebilirsem eğer.
Düşman bittikten sonra da birazcık aslında loot sistemi yapmak istiyorum. Loot'tan kastım inventory de değil de inventory gerçi loot için her türlü lazım. Neyse, konu dağılmasın. Beklerken konuşayım dedim. Karakter controller animatör. Karakterin animatörüne gidiyorum. Is running, is attack, chartlar, curtlar. Şimdi şu mouse'u bir alayım. Attack, die. Şimdi bizim damage yeme animasyonumuz yok muymuş acaba? Evet. Bizim herhangi bir damage animasyonumuz yok maalesef. Ne yapabiliriz bu durumda? Ben genelde şöyle yapıyorum. Böyle durumlarla karşılaştığımda. Ctrl alt dedim. Player'ıma geldim. Yeni bir adet klip oluşturuyorum ve ismini Get Damage yapıyorum tabii ki de. Klasiktir. Ama tabii bunu animasyonların içine koyayım. Sonuç olarak animasyondur. Get Damage'ı buraya koyduktan sonra karakterimiz, mouse koyacak yer bulamıyorum da şu an, o yüzden. Arada sırada bomboş bekliyorsunuz, kusura bakmayın. Karakterimizin ben kırmızıya dönmesini istiyorum. Damage yerken. Açılma değil. Bunları buraya sürüklüyorum. Tamam, yeterli. Tamam, son frame'i de adettendir şöyle yapalım. Buraya geldikten sonra şimdi ben buraya şu record'a tıkladıktan sonra kırmızı yapıyorum. Damage yerken kırmızıya döneriz ya. O şekil. Kırmızı yapıyorum. Son frame yapmıyorum ama 5. frame yapıyorum.
Onda da devam etsin. Son frame'de tekrar normal haline dönsün ama bu iş. Peki. Kapattım animasyonu. Damage yerken böyle gözükeceğiz. Animatörüme döndüm. Get damage'ım var artık. Hangi durumlarda damage yiyebilirim? İstisnasız her durumda damage yeme olasılığım var. Run'a giderken yenir. Run'dan çıkarken de yenir. Bunu trigger'la yapacağız. Get damage adı altında bir trigger oluşturdum. Giriş yoluna get damage'ın has exit time kapalı bir şekilde. Kondisyon olarak get damage açık. Dönüş yoluna has exit time açık bir şekilde run'a dönüyor. Atak. Atak da elbette bağlı. Has exit time kapalı. Kondisyon açık. Burada da has exit time kapalı. Peki idle. Idle'da da elbette lazım. Bağladık. Get damage. Dönüş yolunda da var. Has exit time açık. Dönüş yollarına is running true kondisyonunu verdim. Şartını koydum. Buraya da is attack kondisyonu verdim. Idle'a herhangi bir kondisyon vermem gerekmiyor ama is running'ini false verebilirim. Peki. Get damage dedik. Setting'im true ve false'unu ayarladık. Karakter controller'ıma geri dönüyorum. Ve update fonksiyonunda yeni bir yer açıyorum. If is açmadan önce tabii şuraya şey eklemem gerekiyor. Public mavi düşman MD ne diyeyim? Ekliyorum o script'e. Ya da düşmanı mı eklesek direkt olur mu acaba, düşmanı eklesek o daha mantıklı olacak. Public düşman düşman 2 neyli olsun. İşe yarayacak mı bilmiyorum. Deneyerek göreceğiz. Düşman dedim. Nokta is hitting true ise anim ya da debug'la bakalım.
Debug log vurdu diyorum. Setting'im true olduğu durumlarda bu gerçekleşecek. Unity'ye geri dönüş yapacak olursam Player'a geldim. Public yapmışız buna. Car controller. Ha, burada. Enemy slime ekledim. Bu iş böyle olmaz. Bunun bir fix'i gelecek. Onu bir araştıracağım. Birden fazla düşman eklediğimizde çalışmaz çünkü bu. Neyse. Vurdu çıktı altta. Geçen videoda da yapmışız böyle. Vurdu çıkmıyor altta. Neyse geldi. Vurdu işte, gördünüz. Tamam. Sonra arkadaşlar, saygıdeğer dostlar, update fonksiyonuna indik aşağıya birazcık. Debug log vurdudan ziyade artık buraya yeni bir void oluşturabiliriz. Şu iki arkadaşı kapattıktan sonra şuraya ben bir void açıyorum. Void get damage yazıyorum. Ve parantez. Buraya da debug falan yazmayacağım. Hayır, neydi? Anim nokta set trigger <clears throat> get damage yazıyorum. Yazamadım ya. Yazdım. IsHitting'im true olduğunda get damage'ım çalışacak. Ama şu an kodda derin hatalar var. Birazdan o hatalara değineceğiz. 11 dakika olmuş. Birazdan bitiririm videoyu büyük ihtimal. Çalışır da. Çalışıyor gördüğünüz gibi. Ama ne kadar doğru çalışıyor. Yani.
Tamam bak vurdu artık yeter. Her şeyin bir sınırı var. Ben uzaklaştıktan sonra da damage yemeye devam ediyorum. Ben bunu istemiyorum. Yani bunun olma sebebi debug log'da aşağıda gördünüz az önce. 600-700 tane saniyede 100 adet neredeyse 100 kere falan bu arkadaş çalışıyor. Bu arkadaşın 100 kere çalışması bizim için bir eksi. Bu arkadaşın 100 kere çalışması sebebi isHitting'in burada true olması. IsHitting burada true olmak yerine Ctrl X yapacağım bunu. Burada true olup şurada tekrar false olsa çok mu acaba? İşe yaramaz olur. Denemek istiyorum. Olmazsa başka bir şey deneyeceğim. Evet, işe yaramadı bu. Bu çok kısa bir şey çünkü döngü yani. O aşırı kısa. Is true is aynı saniye içinde gerçekleştiği için. Kontrol edememesi normal. Yaş. Ben şunu düşünüp geliyorum. Videoyu montajlarken sorulmasın diye. Şimdi durdurayım. Evet, selam. Çok da uzun sürmedi. Atak animasyonumuzda, atak animasyonu değil. Atak sınıfımızda. IsHitting'imiz true burada. Veriyoruz. False'unu kaldırdım buradan. False'unu ise bu arkadaşın buraya ekledim. İki yerde var. IsHitting. Oyuna geri döndüğümde düşmanım yanına gidiyorum. Ve vurdu. Uzaklaştım. Vurdu. Evet. Bu iş biraz yavaş ilerliyor. Bu da benim sinirimi bozdu. Direkt damage yemesini istediğim için Ha, burada has exit time açık kalmış. O yüzden oluyormuş. Peki. Ben de diyorum yani bir şey var. Hata var. Anlamaya çalışıyordum. Peki. Şu an görmüş olduğunuz üzere bizim trigger'ına girdiği an damage yiyoruz. Sonrasında çıktığımızda da normale dönüyor. Takip etti. Vurmaya başladı hemen. Şimdi güzel arkadaşımız vururken acaba yavaşlasın mı? Biraz yavaşlamasın ya. Niye yavaşlasın? Kötü bir görüntü katıyor da. Neyse. Kaç dakika ya? 15 olmuş. Bitirelim. Diğer videoda da biz düşmana vuralım. Şu an animasyonlar üstüne gidiyoruz. Herhangi bir health sistemi yok. Farkındayım. O da gelecek, merak etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.